Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir videoya daha beraberiz. Bu videoda sizlerle birlikte Cross ve F2L'i öğreneceğiz, birlikte anlatacağız. Çok konuşmadan videoya başlıyorum. Cross demek önce artı demek. Şöyle artı oluşturacağız yani. Artı oluşturmanın bir kuralı yok arkadaşlar. Şöyle ve artıyı oluşturduktan sonra ikili kolonları da eşlememiz lazım. İkili kolonların nasıl eşlendiğini biliyor olmalısınız. Çünkü bu videoya geldiyseniz, bu videoyu izliyorsanız küp hakkında bir şeyler öğrenmişsiniz demektir. O yüzden şöyle artının ikili kolonlarını da eşledim. Eğer unuttuysanız şöyle şöyle eşliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle daha yavaş göstereyim. Şöyle. Şöyle eşlediniz ve küpü ters çevirdiniz arkadaşlar. Şimdi F2L'e geldik arkadaşlar. F2L bölüm 1. Öncelikle mantığını anlatayım sizlere. First two layers. F2L'in açılımı first two layers. Şuraya ne, ilk iki katman. Şuraya ne gelmesi lazım? Yeşil. Yeşil. Kırmızı. Kırmızı, beyaz. Yani yeşil, kırmızı, beyaz buraya gelmesi lazım. Bu üçlü rengi arıyoruz arkadaşlar. Bu üçlü renk burada. Bunu yukarı çıkarmanın tek yolu var arkadaşlar. R, U, R ters. Başka yol yok. Şöyle yukarı çıkardınız. Yukarı şöyle bunu yukarı çıkardın arkadaşlar. Veya ikinci tabaka da, yani şurası da mesela buraya kırmızı, yeşil, bu da aşağıda olabilir. Öncelikle bunları her zaman üste çıkarmanız lazım. Bunları üste tutmanız lazım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle üste çıkardınız. Ve böyle. Durum 1. Beyazın yukarı baktığı yerler. Şöyle buraya gelmesi lazım. Çiftimiz buraya gelecek. Şöyle beyaz, yeşil, kırmızı. Şöyle beyaz, yeşil, kırmızı. Buraya aldık ve ikinci kısım. İkinci tabaka da buraya gelmesi lazım. İkinci tabaka burada ama şunu nasıl buraya getireceğiz? Şöyle aşağı aldık. Sağa çektik ve yukarı kaldırdık böyle. Ve şu yana bakan kırmızı renkten üçlü bulmamız lazım. Üçlüyü bulduk. Şöyle üçlüyü bulduk. Üstündeki renk yeşilin tam tersini almamız lazım arkadaşlar. Tam tersine döndürdük. Şöyle tam tersi mavi. Çevirdik. Küp ta olana kadar oturmadı. Şimdi tam oturdu. Yukarı kaldırdık ve eşledik. İkinci kısım. Beyazın sağa baktığı yerler. Beyazın sağa baktığı yerlerde iki durum var arkadaşlar. Birincisi, Ya şöyle yaparsın. Şimdi beyaz sağa bakıyorsa ya şöyle indirirsin, sağa çevirirsin, yukarı çıkarırsın. Şöyle eşlenmiş olur. Ya da ikinci durumda şu indirirsin, sola çekersin, yukarı çıkarırsın ve şu üçlüyü tekrar yukarı çıkarırsın, indirirsin. İkinci durum da bu arkadaşlar. Ve üçüncü durum arkadaşlar, beyazın bize doğru baktığı yerler. Beyazın bize doğru baktığı yerlerde yine aynı. Şöyle beyaz bize doğru bakıyorsa şu nereye yerleşmeli? Şöyle yerleşmesi gereken yeri bulduk. Ve ikinci kısım da şurada arkadaşlar. Yukarı çıkarmayı az önce göstermiştim. Neden yukarı çıkarmalıyız? Çünkü yukarı çıkarmadan aşağı oturtturamayız. Şöyle yukarı çıkardık. Neden iki kere çevirdim? Çünkü eğer bir kere çevirseydim bu aşağıda olurdu. Şimdi bunları ayırmamız lazım. Yine aynı birinci bölümdeki gibi. Ama bunları ayırırsak bakın dikkat edin. Burası tamamlanmış ve bunları ayırmamız lazım. Bunları ayırdık. Sıkıntı yok, ayırdık ama burası bozuldu. Burasının bozulmaması için şöyle şu olmamış kısmı şöyle bir arkaya çeviriyoruz. Arkaya çevirdikten sonra bunları ayırıyoruz arkadaşlar. Ayırdık. Şöyle ayırdık. Aynı şekilde yana bakan renkten bir üçlü bulduk. Üçlü bulduk ve üste bakan rengin tam tersine çevirdik yeşile ve küpü döndürdük. Baktık oldu. Ve böyle oturttuk arkadaşlar. Bak son bir şey kalmış. Son bir şey de yapalım. Şöyle aynı şekilde beyazın bize doğru baktığı yerler yapalım arkadaşlar. Burada direkt şansımıza buraya gelmiş. Eğer burada olsaydı da buraya getirmek zorunda kalırdık. Nasıl arkadaşlar? Böyle. Yani şöyle olsaydı şöyle getirmemiz lazım arkadaşlar buraya doğru. Bu renkten bir üçlü bulduk. Bulduk. Böyle değil. Çünkü tam tersi renge çevirmemiz lazım. Tam tersi renk yani şöyleydi ya. Üçlü renk bulduk. Buraya değil buraya çevirmemiz lazım. Tam tersi renge. Şöyle arıyor, aradık, aradık, bulduk. Heh, olmadı arkadaşlar. Aynı şekilde bunları tekrar ayıracağız. Şöyle olmayan kısmı arkasına getirdik. Az önce anlatmıştım nedenini. Şöyle bunları ayırdık. Bu sefer beyaz sağa baktı. Yine yapalım arkadaşlar. Beyaz sağa baktı. Şöyle bu durumda da iki durum vardı burada uygulanacak. Birincisi böyleydi. Baktık olmadı. İkincisi de şöyle şöyle yaptık. Şöyle ters çevirdik. Ters değil de çevirdik arkadaşlar ve uyguladık. F2L bu kadardı arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.